Hı.
Tamam.
Ben de çok iyi çekiyor.
Mersin istikametinden Adana, e, Antalya istikametine gidiyoruz. Mersin'de iki arabada bir kırmızı yanıyor ya da üç arabada bir kırmızı yanıyor. Tam ortasındayım, geçiyorum diyorum. Araba hareket etmiş halde kırmızının yandığını görüyoruz. Bu neden oluyor? Dört tane, beş tane yerde böyle şeye geldik. Sin, sinyale geldik. Bakalım şimdi bunda olacak mı? Evet, bunda olmadı, hayret. Bu nasıl oluyor ben bilmiyorum. Neden böyle oluyor bilmiyorum ama çok ilginç. İki arabada bir, üç arabada bir kırmızı yanar mı? Bunun mantığı ne? Gerçekten çok zor. Devam ediyoruz. Anne bak ne kadar güzel ha.
Evet.
Şeylere bak.
İşte tatil beldesinin görünümü.
Hayır hayır değdi değdi. Ben annemle geçtim.
Bak çekiyorum ha.
Tamam.
Kız dur çekme.
Ben dinliyorum. Boş ver, nazar diye bir şey yok ya. Tabii ki de var, inanıyorum ya şimdi.
İçtin mi?
Şey değil, öyle hemencecik nazar mı değecek bize? Bu saatte bile, sabahın kö, e, nurunda bile. Ha bizim bir tane kız var, arkadaş var. Sabahın nurunda diyor, köründe demiyor. Ben köründe diyordum.
Köründe olur mu? Nurunda. Doğru söylüyor.
Sabahın nurunda herkes yollarda. Tatilciler, denizciler.
Biz de her gün okula giderken söyleniyoruz sınıfça. Ne diyoruz biliyor musun?
Ha.
Daha kargalar okulu yememiş, biz okula gidiyoruz.
Evet.
Ama
Şu deniz kenarlarına, sahillerine.
Sabah erkenden bakın şu kalabalığa.
İnsanlar sahile gelmişler.
Evet, insanlar sahile gelmişler. Polis kardeşlerimiz göreve başlamışlar.
Evet.
Ellerine kollarına sağ ay cenaze varmış.
Ay.
Anne kamerayı kapat. Burada da bir beleşçi var. Geçti aradan bak.
Allah korusun.
Alın size trafik.
Dur anne.
Açtım kızım. Vallahi. Gene geri Mersin'e dönüşte trafik çok yoğun. İnanılmaz yoğun.
Bu yoğunluk İstanbul trafiğinde bile yok.
İstanbul'da ne?
Kaya bastım. Tamam, bu kadar. Hadi.
Burada da trafik ışığı bozulmuş.
Trafik ışığı bozulmuş. Adamlar yetmiş ile elli ile gidin diyorlar.
Biz yirmi ile zor gidiyoruz.
Biz yirmi ile zor gidiyoruz. Ortalama yarım saat kırk beş dakikadır bu hızla yirmi ile gidiyoruz her yere. Bakın çok güzel ilerledik.
Galiba buralarda elektrik kesintisi var.
Hani diğer ışıklar yanıyor ya.
Kızım yolların lambaları da yanmıyor.
Hmm, ama trafik çok fazla.
Evet maalesef.
Çok yavaş gidiyoruz. Yol tıkalı. Keşke çerez alaydık.
Çekirdek mi çıtlayacaktın?
Ben çıtlayamam da siz çıtlardınız. Sizin için üzülüyorum. Bak yetmiş levhasını koymuş. yetmiş yapmana gerek yok. Biz yirmi ile ilerliyoruz. Gayet rahat. Hiç panik yok. Ay şu aileyi alırdım ama ailemiz var arabada. Yerimiz dolu. Sevgili H G S'ciğim. Yok. Sevgili radarlarım. Biliyorum. Çok ayıp ediyoruz. yirmi ile gidiyoruz. Elimizde olmayan şeylerle sizin hatırınız bizde kaldı. Bak kamerayı böyle oraya çekebiliriz.
Nereye çekeceğiz direkt?
Çekmesen. Ya şeritten geçiyorlar. Bak, trafik polisi burada. Görüyorsunuz.
He, geliyor ya.
Işıklar burada. Trafik polisi burada. Adamlar hala üçüncü olmayan şeritten geçiyorlar. Bu yol iki şeritli. Bu iki, iki şerit yolu üç şerite çıkartıyorlar.
Maalesef.
Önümüze kırıyorlar, sağdan soldan çıkıyorlar. Beni sıkıştırıyorlar. Önümüzde kocaman bir araba var, onu sıkıştırıyorlar. Sürekli üçüncü şerit yapıp bir de hızla geçiyorlar. Buna ne gerek var ya? Ya polis var, polis noktasının önünden bile üçüncü yan yol çiziyorsun, önüme kırıyorsun trafiği görür görmez.
Nedir kardeşim? Aha bak geçiyor. Bak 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 işte.
Ha, evet işte plakası.
İşte geçti.
İşte plakası.
Bu yol üçüncü şey, şey, üç şeritli değil, iki şeritli bir yol. Bak yeni geçiyorlar bak.
Aha bir tane daha. Aha hepsi.
Aha yirmi bir plaka P D.
Evet.
Ha otuz üç.
otuz üç.
Hadi motor neyse. Bu yol iki şeritli bir yol. Görüyorsunuz yollarda.
Ticari plakaya bak işte.
Ha. Burada park edenler var. Çöp tenekeleri var. İki şeritli yol var. Sürekli araya girsinler diye cep oluşturuyoruz. Ha. Bak Adanalı da öyle geçti. Trafik polisinden çıkan buraya düşüyor.
He. Nasıl olsa cezayı yedik bir daha gidelim diyorlar.
He. Trafik polisinden geldiler mi hemen şuraya önüme kırıyorlar.
Aha şu bu
Trafik polisinden çıktılar mı da buraya geçiyorlar. Aferin.
yoluna bak.
Ve benim yolum belli. Mesafe hızım yirmi. Ortalama bir saattir yirmi ile gidiyoruz. Bu amcalar da artık kaçla gidiyor bilmiyorum. Bu yol üç şeritli değil.
Bunlar da iyice yayıldı. Kendini yatakta hissediyorlar.
He, uyuyorlar mı?